Video başladı mı? Arkadaşlar size çok mutlu bir haberim var. Sonunda hiç Nulls Brawl'a giremiyordum ve sonunda girebildim. Sonunda girebildim. Çok mutluyum bugün. Ve ne yapıyoruz? Hemencecik dünya hemencecik oynamaya başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Like atmayı ve paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Karşıya da Crow gelmiş. Gel bakayım buraya Crow. Crow gel buraya. Gel bakayım buraya lan. Al, öldüm. Ultimi toplasam var ya. Şöyle yanlarda. Gel. Hop. Sıktım be. Aha. Edgar'a gelsin ben ona gösterirdim. Ultimi ölünce Edgar'a vereceğim. Yine ultini bana atmayacaktın. Aa, sıkıştım. Aa, 8 canlıyım. Ya öldüm. Seal Brawl Stars. Hatta hatta. Hadi bakayım. Dalarım böyle adama. Haritamı değiştirdim. Ben yaptım bu haritayı. Şaka yapıyorum. Bu haritada. Hoppa. Bana karışmayacaktın oğlum. Aha. Oha, 99 kupa aldım. Arkadaşlar adım YTB çizgi Ertuğrul. Benimle arkadaşlık kurmak istiyorsanız bu ismi yazın. Yazın ve benimle oynayabilirsiniz.
Benim arkadaşlarım da bu. Bakın. Bu yeni arkadaşım. Heyra. Susma işareti yapar her gün. Bu kupayı nasıl kastınız? Ben Edgar'la iyi oynuyorum abi. Yeni etkinlikler gelmiş. Lan dondu. Heh. Ben bir Edgar'ı seçeyim. Edgar doğruya. Edgar demiştim. Edgar be. Alaşağı etkinliğini ilk defa deniyorum. Bu video çok kısa olacak. Şarjım çok az. Bakın. Göstereyim. Ama şarjı taktım. Şarjda oynuyorum. O! Adam arkadaşım sandım ya. Ha, doğma varmış. Ha, bu robotu öldüreceğiz ya. Boss'a hasar vereceğiz. Şu Griff'i bir öldürün. Edgar. Aa, nasıl? Şu yükü alayım da. O Tomar 753. Aha, hiper ulti dolu. Aa. Öldüm. Griff. Öldüreceğim lan seni. O. Abi. Nerede doğacağım acaba? Burada. Şu yükü de alayım.
Surge. Allah, Surge doğdu. Yemin billah Surge. Surge. Aa, öldüm. Ya bu Griff çok gıcık ya. Griff. Ya bu niye bot? Aa. Adam kaç yük? Şöyle bir robotun yanına gideyim. Ember. Ya ama öldüm. Adamın 10 canı var. Koş koş koş. Şöyle bir atak yaparsam. Ya öldüm. Etkinliği değiştireyim. Şunu yapayım. Bak. Dışarıda arkadaşlarım oynuyor. Bir şey ses değil. Bu mahallede çok ses oluyor. Kusura bakmayın, video çekerken ses geliyor da. Size gelmiyordur, belki bana geliyordur. Şu bir kaç. Ya ara sıra bir şey oluyor. Git. Gebertirim seni bir. Ulan bak. Bir. Ya bir çok yanlış bir şey yaptın yalnız. Geri oraya. Dur ben gidemem dur. Yükü alsam mı? Alayım. Arkadaş olan. Lan oynasana. Dizi salonu yapar. Anan. Tik. Tik. Abi ben gidiyorum. Dili uçsunu boşaltı. Ya oynasın. Ben kenarda kaldım. Lan Nasıl dondun? İyi oynuyorum ha. İyi oynuyorum. Aa, ya adam gazları öldü ya. Of ya. Arkadaşlar, oyun kullanıcı adım da bu. Bakın. Allah. Kullanıcı ad kullanamıyorum. Maalesef bu kullanıcı adım. 10 dakika oldu. Lan Mobizen nereye gitti? Şurada kaldı. Arkadaşlar bir dakika. Savaş gününe giriyorum. Şu tike bakıyorum. Arkadaşlar adam 3 milyon 9 bin 777 kupa. Rekor kırmış adam. Yanımdaki adam ve ben. Yanımdaki ya bu ne oğlum? Adam kaç kupa? Bir turdan sonra videoyu kapatıyorum. Aa, öldüm ya. Aa, öldüm. Adam da YouTube çekiyor. YouTube videosu çekiyor. Ya Baz bırak adamı. Yazık gariban adam.
Oğlum adam kaç saat görünmez. Hank. Bak git benim yanımdan. Hiperim doluyorum.
Ertuğrul.
Ne?
Neredesin?
Neden?
Buna ketçap mayonez koyayım, yiyecek mi?
Neyi?
Patates.
Koy. Neyli patates?
Kızarmış patates.
Ha. Kızarmamış sandım. Hayır. Kaç. Lan ye orospu çocuğu piç kaçıyorum. Ne yapıyorsun? Ne var oradan? Arkadaşlar video Allah'ın videoda unuttum. Videoda olduğumu unuttum arkadaşlar. Bir videoda bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.